Köpeğin Bağımlılığı. Bir köyünün Karakulak adlı bir köpeği vardı. Bu köpek yıllarca köylünün evini, sü- sürülerini, tarlasını bekledi. Karakulak'ın e, havlamasını duyan herkes korkusundan kırk arşın birlikte sabahtan akşama kadar av peşinde koşardı. Gel zaman git zaman Karakulak yaşlandı. Artık işe yaramaz bir hale geldi. Gözlerinden yorgunluk eksik olmuyordu. Bunu gören sahibi eski günlerini unutarak onu evden uzaklaştırmayı düşündü. Dere boyundaki ağaç kayığa, kaya bindirip suyun ortasında atarım dedi. Sabahleyin köpeği alarak kıyıya bindi ve suya açıldı. Sabahleyin köpeği alarak kıyıya bindi ve suya açıldı. Derenin orta yerine geldiği zaman köpeği yakaladı. Bir çalımına getirerek onu suya atmaya çalıştı. Zavallı hayvan ne bilsin, sahibinin kendisine şaka yaptığını sandı. Olacak bu ya. Tam o sırada devriliverdi. Köylü aksi gibi yüzme bilmiyordu. Bunu gören Karakulak hemen sahibinin paçasından tuttu. Onu olanca gücüyle kıyıya çekmeye başladı. Bir süre sonra kıyıya vardılar. Aradan saatler geçti. Bayılma derecesine gelen köylü sonunda gözlerini açtı. Şöyle bir çevresine bakındı ve kendisini toparlamaya çalıştı. Sağ taraftaki iki ayağını uzatmış, dalgın dalgın kendisine bakan emekler köpeğini gördü. O zaman her şeyi anladı. Boğmaya çalıştı köpeği. Onu ölümden kurtarmıştı. Kendi yaptığından utandı. Yorgun yorgun yerde yatan köpeğine eve geri dönünce bir güzel ziyafet çekti. Karakulak da köy, e, köylüye karşılık karşı iyilik yapmanın verdiği güzel neticeyle çok mutlu olmuş ve tatlı bir uykuya dalmış. Beni beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.